Türkiye Suriye'ye girerse bir daha oradan çıkmaz. Suriye halkı Türk ordusunun bir daha oradan gitmesini istemez.
Kandil benim elimde olduğu sürece Türkler avcumun içinde. Ayrıca hangi ordu silahsız, parasız var olabilir? Türk ekonomisi henüz bu güçte değil.
Her şey para değil.
Gerekirse siz İranlılarla ittifak eder, Türklere bu liderliği yaşatmam. Ama Suriye'ye de girmelerini istiyorum.
Şiileri İran yönetsin, Sünnileri siz. Türkler değil. İran, Suriye'nin kontrolünü Türklere bırakırsanız biz buna izin vermeyiz.
Mollalar bize yakın durmadılar. Tamam, devrim şartlarını anlıyorum ama devrimin üstünden 30 yıldan fazla geçti. Devrimden önce siz bizim için Türklerden öncelikliydiniz. Biraz daha az tehditkar olsanız İsrail'e karşı ne kaybedersiniz?
Biz de bunu mollalara anlatamıyoruz. <laughs> Gerçi şu anki çıkarlarımız İsrail'le örtüşüyor. Ama yine de İsrail'e karşı yakın zamanda bir yumuşama beklemeyin. Bunu biz yapmazken siz Türkleri Arap halkları nezdinde kahraman haline getiriyorsunuz. Bu da bizimkisi kadar yanlış.
Türkleri kontrol edebiliriz. Ediyoruz da zaten. Ben burada farklı bir politika izleyeceğim. Herkesle görüşeceğim, herkesle uzlaşacağım. Irak'ta nasıl çıkarlarımızın gereği olarak sizinle ittifak ettiysek, Türkiye'de de aynı şekilde çıkarlarımızın gereğini yapacağız. Feller dönemi bitti. Ben yeni bir dönem getirdim.